Arkadaşlar, artıl gücü 16 olan kaç farklı 4 basamaklı sayı vardır demiş. Yani A, B, C, D artı eksi artı eksi kurala göre A artı C eksi B artı D. Ben buraya X, buraya Y diyeyim. Tamam. Yani benden X eksi Y'nin 16 olmasını istiyor. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Ben buraya 9 versem, buraya da 9 versem toplamları ne oldu? 18 oldu değil mi? Artı eksi artı eksiden 18. O zaman buraya 2 versem buraya 0 değil mi? Buraya 0 versem buraya 2 versem sağlar. Veyahut ben buraya 1'e 1 versem de sağlar. Çünkü niye? Bak 18, şu 18 eksi 1 1 daha 2 16. O zaman şuradan kaç tane gelir? 3 tane. Şimdi 4 basamağımı yaptım. Ben buraya 9, buraya 8 versem 17. O zaman buraya 1'e 0 kalır mı? Kalır. Peki 1, 2, 3, 4. Ben buraya 8'e 9 versem bak yine 17. Bu sefer burası ne olur? Yine 1'e 0. Buradan 2 gelebilir. 2 tane. Çünkü bak 9'a 8, 0'a 1 de olur. 8'e 9, 1'e 0, 0'a 1. Buradan da 2 tane. Toplam buradan 4 tane. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha var. 9'a 7 dersem bak 16 oldu. Buraya 0'a 0 yazabilirim. 7'ye 9 bak 0'a 0 olur. Ondan sonra ne gelir? 8'e 8 desem 0'a 0 gelir. Bak artı eksi artı eksi topladım 16. Topladım 16. O zaman buradan da 3 tane gelir. 3 tane. 3, 4 daha 7. 3 de burada var 10 tane. C.